Evet.
Profesör Doktor Şener Üşümezsoy ile birlikteyiz. Buyurun hocam.
Şimdi evet. Şimdi İstanbul'dan sonra Adana.
İstanbul'dan sonra İstanbul'u ilk videoda değerlendirdik. Onu mutlaka izleyin. Hem Ne Var Ne Yok hem de Ne Var Ne Yok iki kanallarında özellikle Marmara'da bugüne kadar atılan yalanlara Şener Hoca cevap verdi. Bu kez neredeyiz hocam?
Evet, bakın bu kez burası, şurası Adana Ovası. Burası şurada gördüğünüz gibi Amanos Dağları. Bu şurası tam burası Kozan. Şu Elbistan. Burası da Pazarköy'den giden fay hattı. Tekrar dönelim bakalım buraya.
Peki sonra kim hocam gelsin?
Hayır, bu gelsin, burada kalsın.
Ha, kılalım tamam.
Bakın Kozan'da deprem olduğu zaman Kozan'daki fayın uzanımı Göksun Ceyhan fay hattı olarak bir fay sistemi var. Fakat bu fay sistemi tarih boyunca çalışmış ama mesela bin dokuz yüz doksan sekizde Adana ilk ilkin bu fay içinde altı nokta ikilik, altı nokta üçlük deprem yapmıştı. Son yüzyılda alesel dönemde bu fay üzerinde altı nokta ikilik, altılık, altı nokta en fazla altılık üç tane deprem yapmıştı. on altıda beşlik, dört beş tane deprem yapmıştı. Yani bu Elbistan'daki fay kırılınca onun önündeki yol Göksun'dan aşağıya doğru giden bu hat. Göksun'la Kozan arasında bir riskli bölge var. Kozan'dan sonra da Ceyhan'a giden bir bölge var. Bu bölgede doksan dokuz deprem, şey iki bin beş Şubat, altı Şubat depremin, iki bin yirmi üçteki depremin e, stres yüklediği hatlardan biri burasıydı. Hep senin öbür programda anlattık.
Evet.
Öbürü de Antakya'ydı. Yani e, Antakya, bu, bir sonrakine geçelim.
Tamam, sonraki gelsin.
Evet. Daha iyi anlamak için bakın burada biraz daha şey var. Bu benim duvarda iki bin beşten beri var olan haritam. Üzerini kabartarak gösterdim. Bakın burası Ceyhan fayı. Burası Kozan. Bu Göksun ve şurada Elbistan'dan, bakın Elbistan'da yılan gibi sürülüp gelip Elbistan'dan yukarı Göksun'a, burası e, <clears throat> Çardak fayı, burası Göksun fayı ve burada giderek Göksun fayından sonra Ceyhan fayı. Bunun şu gösterdiğimiz kesim beş Şubat'ta kırılan ikinci depremde kırılan kesim. Birinci depremde kırılan kesim Arap plakası kuzeye doğru gidip oradan doğuya doğru ilerlerken Arap plakasının yıllarca hareketsiz kalması nedeniyle birdenbire bu depremi yaptı. Üç tane fay kırıldı burada. Bir tanesi şurada gördüğümüz Ölüdeniz fayı. Yani buraya Gaziantep'teki deprem diyelim, ana fay.
Hı hı hı. Suriye'ye kadar aşağı kadar iniyor.
İkincisi ama o, orada kaldı. İkincisi Pazarköy fayı. Pazarcık ve e, Gölbaşı fayı. Üçüncüsü ise Amanos Dağları'nın doğu kenarındaki fay hattı. Amanos Dağları'nın doğu kenarındaki fay hattı. Böyle baktığımız zaman önce Gaziantep'te fay kırıldı. yedi nokta sekizlik depremin olduğu hikayeyi anlatıyoruz. Sonra Pazarcık'tan yan altında olarak doğuya kadar Arap plakası kuzey doğuya doğru gitti. Daha sonra Amanos Dağları yükselerek burada bir çöküntü yaptı. Bu noktada geldiğim zaman seninle programda Antakya, herkes Antakya yıkıldı halde Antakya fayı kırılmadı. Çünkü e, buradaki Pazarcık'taki deprem onu yıkmış dedik. Antakya fayı daha sonra kırıldı. Ama orada ikincisi de ise şurada Ceyhan e, fayının başlangıcı, yani burası yukarıdan gel zaman Saimbeyli Fethiye fayı, bu Göksun fayı. Bu bölge stresle yüklendi. Buralarda Kuzey Adana'da deprem bekleriz dediğim yerde bu geçenlerde olan beş nokta yedilik deprem bu noktada olmuştu. Onun için buraya bir daha yöneldik. Öbür şekilde geçelim.
Yani Adana'da geçen deprem oldu beş nokta yedi, orada oldu. Peki şimdi nerede bekliyorsunuz?
Evet. İşte de, devam edelim.
Devam edelim. Onun cevabı gelecek.
Evet, burada hani daha iyi görülsün diye de şöyle oluyor. Arap plakası geliyor, bir çarpıyor Toroslara.
Hı hı.
Ondan sonra Toroslar da kendi içinde böyle batıya doğru dönerek sonra güneye dönüyor. Yani doğuya do- batıya doğru giden bir hareket mutlak değil. Doğuya, güneye doğru dönünce Adana Havzası'na doğru gelen kesim var. Şu Ceyhan fayını e, tetikliyor. Ceyhan fayı da altı nokta iki altı nokta altılık arası depremler yapmış. Bu bahsettiğimiz büyüklükte depremler değil. Nasıl Antakya'da altı buçuk dediğimiz yerse burada da aynı özellikle. Geçelim bunda.
Sonraki gelsin.
Evet, yani burada baktığımız zaman teminki şeklin e, daha iyi görmesi için bakın buradan Ceyhan'dan geliyor. Birinci hat. İkinci hat burası zaten kırılan. Şu kırılmış bölge, burası da kırılabilir dediğimiz kesim. Beyazdan giden oku görüyoruz. Yani e, Toroslar batıya doğru gidiyor, sonra da güneye doğru dönüyor. Ecemiş koridorda güneye doğru dönüyor. Yani doğu, batıya doğru direkt kayma yok. Eğer batıya doğru direkt kayma olsaydı o zaman Adana ve bu depremde Adana ve İskenderun'un içinden geçen bir fay kırılacaktı. Allah etmesin. O baştan beri karşı çıkıyorduk, o fay yok diyorduk ve bu depremde onu gösterdi. Geçelim bir sonrakine.
Peki sonraki geliyor.
Evet, yani bu burada bakıldığı zaman tarihsel olarak bu Ceyhan esaslı depreme baktığı zaman e, esas anlamda burada e, tarihsel olarak beş yüzlü yıllarda bir deprem olmuş. E, şiddetli e, belli yerlerde dokuz şiddetine, belli yerler sekiz şiddetine gelen bir şiddete sahip bir şiddet.
Büyüklük değil ama şiddet.
E, bu tarihsel kayıtlarda tariflerden çıkıyor, çok kesin değil.
Altını çizelim.
beş yüzlerde, beş yüz ile beş yüz elli arasında. Daha sonra bin iki yüz ile bin iki yüz elli arasında, yedi yüz yıl sonra. Daha sonra bin iki yüzden sonra bin sekiz yüz ve bin sekiz yüz ellilerde olmuş. Daha sonra işte doksan dokuzda biliyoruz ve diğerlerini biliyoruz. Ama şu at bu tarzda bir tarihsel depremlerin olduğu bir kesim var. Fakat aletsel dönemde en fazla altı nokta altılık bir depremi yaşamış. Yani Adana'nın ilgi çektiği nokta burası. Devam edelim. doksan dokuzdan sonra gelen noktaya.
Gelsin sonraki.
Evet, burada da baktığı zaman şunlar altı ile altı iki, altı nokta altı, altı nokta dört gibi depremler. Bunlar altının altında depremler. Bakın bu hat boyunca böyle bir depremin geldiğini, yani e, Elbistan, Çardak, Göksun ve Ceyhan'a doğru giden böyle bir hattımızın söz konusu olduğunu.
Daha önce Ceyhan depremini hatırlıyoruz.
Evet, devam edelim.
Sonraki gelsin.
Şimdi bunu niye gösteriyoruz diye sorarsak, hatta senin programında da onu belirtmişim. O zaman e, AFAD'da, B T A'da değiştirir. Arkadaşların Doğu Anadolu fayı, Doğu Anadolu fayı dedikleri yer şu kırmızıdan dümdüz aşağıya geliyor. Bakın burası Pazarcık'tan aşağıya, Türkoğlu'ndan düz içine Adana'nın tam karnına geçiyor. Hemen e, İskenderun Körfezi'nden Kıbrıs'a, Kardak'a giden Kuzey Anadolu, Doğu Anadolu fayı Karlıova'dan başlıyor. Kıbrıs'a kadar giden dümdüz bir cetvelle çizilmiş bir fay diyorlardı. Biz de diyoruz ki öyle bir fay yok. Örneğin o fay geliyor İskenderun şeye, e, Pazarcık'a. Oradan Amanos Dağları'nın doğu kenarından normal bir faydan aşağı kadar iniyor. Ama kesinlikle de Adana Havzası'na girmiyor. Amanos Dağları'nı kesen bir fay yok. Bunu da e, de iki bin yirmi yılında, yirmi bir yılında pardon, e, Maraş'ta Maraş'taki deprem riski olan diye bir dergide Maraş, Adana ve Antakya'da deprem diye anlattığımız noktada bir Antakya'ya giden bir kolumuz var. Öbürü burada Antakya'dan bahsettiğimiz şu kol. Öbürü Antakya fayı. Diğeri de Doğu Anadolu fayı, yani Pazarcık Gölbaşı fayı dediğimiz kesim. Bu bir risk var. Ama arkadaşların söylediği Allah'tan şuradan gelip de Türk, Türkoğlu'ndan düz içine, düz içine Adana'dan, Yumurtalık'tan e, geçip de Kıbrıs'a giden böyle bir fay olsaydı yerli bir olacaktı. Kıbrıslar beni çağırdı, hocam gel bunu anlat diye. Fakat o, o tantana içinde, çünkü gidemedik, çok kalabalıktı olaylar. Her gün senin programına geliyorduk. Ve orada zaten bütün turistik oteller rezervasyonlarını iptal etmişlerdi. Hani Doğu Anadolu fayı geliyor, T Karlıova'dan çıkıyor, Kıbrıs'a kadar gidiyor dedikleri hikaye.
Şimdi de turizmde böyle bir endişe var. O yüzden biraz oteller boş.
Orada. Ama şuraya baktığı zaman bence ekonomiden bu harita M S C'nin haritası.
Ekonomiden.
Bakın fay Kıbrıs'ın güneyinden geliyor, Antakya'ya giden. Öbürü Ölüdeniz fayı geliyor. Sonra kuzeye doğru gidiyor Amik Ovası fayı. Ondan sonra Doğu Anadolu fayı biçiminde. Yani burada şuradan bahsettiğimiz Adana'yı kesen bir fay yok. Niye bunu Adana bahsini anlatıyoruz? Adana'yı yalnız kuzeyden gelen fay hattı e, etkiliyor. Ceyhan fayı. Hı hı. Ama bu söylediğimiz Osmaniye, Düziçi, Yumurtalık fayı çalışırsa aynı Doğu Anadolu fayı gibi Adana yerle bir olur. Tarihten ortadan kalkardı. Bu Maraş'tan geçmedi bu fay.
Maraş'ın güneyinden Pazarcık'tan geçti. Öbür Elbistan'dan geçti. Ama bu çizilen biçimde tam Adana'nın ortasından Osmaniye'den geçen, çukurdan geçen bir fay.
Ha.
Ama bu M S C'de bu olduğu halde tutup da Adana'dan böyle fay geçecek diye e, o deprem programında bu depremde bu Adana'dan geçen fay olmadığını tokat gibi patlatıyor. Ama teorik olarak işte John Dewey'nin kaçma tektoniği de Anadolu'yu batıya doğru kaçırmak için Karlova'dan alıp Kıbrıs'a batıya kadar bütün Anadolu'yu e, batıya doğru yol alacak bir mantık. O Ege'de de aynı mantık içinde. İzmir'de de bir sürü yan altında faylar koyuyorlar. Bu mantık hatası.
Peki şimdi Şener Üşümezsoy nerede bekliyor?
Şimdi orada gelmiyor. Önce bunları bunu anlatalım. Beklenende olmuşları insanlar anlasınlar.
Peki tamam hocam.
O upuzun bir hikaye o.
Tamam peki.
Kaç dakikamız var onu ayarlayalım.
Var da hocam. Var.
Evet. Bundan sonrakine geçelim.
Gelsin bakalım sonraki.
Bakın yani bunu daha iyi belirtmek için daha yakından baktığı zaman bu geliyor. Antakya'daki kırılan kesim. Bu e, Amanos Dağları kırılan kesim. Bu da Pazarcık'tan başlayıp Türk şeye Gölbaşı ve yukarıdaki Türkiye'ye kadar giden kesim. İlave edilen bunu Doğu Anadolu fay diye hep Naci Görür ve bütün metalların söylediği bu fayı bunları değil böyle giderek bir fay koyuyorlardı. Yani şuradan dümdüz bir fay.
Hı hı.
Ve bu olduğu, bu olmadığını göstererek Adanalara buradan gelen Osmanlı'dan gelen fay yok ama kuzeyden geleni var diyoruz. Bu yedinin üzerinde çok üzerinde bir deprem yapardı böyle bir teorik olarak fay. Ee, ama e, öbürü bahsettiğim gibi altı buçuğun altında. Devam edelim. Evet.
Geliyor sonraki.
Ya burada mekanizmaya baktığı zaman bir fay, burası dört tane kıtanın çarpıştığı bir bölge oldu depremde. Biri Arap kıtası kuzeye doğru gidiyor. İkincisi Levant kıtası e, ile Amanos Dağları birbirlerinden Amik Ovası, Aman, e, ne fayıydı? Antakya fayıyla birbirine ayrılmış. Antakya, Samandağ, Yayla Dağı fayı.
Ölüdeniz.
Bakın şu noktada İdlib burası, aşağıya doğru gideni. Burası Kıbrıs'ın devamı olan bir yer. Antakya, şey Amanos Dağları. Kıbrıs'taki ofiyolit dediğimiz okyanus tabanı kayalar burada devam ediyor. Bundan sonra da bu bahsettiğim şurası Maraş. Maraş'ın kuzeyinde Toros Dağları böyle batıya doğru gidiyor. Sonra güneye dönüyor. Bu Adana'ya doğru giden kesim.
Hı hı.
Yani buranın dinamiği dört tane ayrı plaka bu noktada kesişmiş. Bir Akdeniz, e, Afrika'yı temsil eden, Afrika'yı temsil eden e, Levant kıtası. Lübnan'dan başlıyor aşağı kadar. Ölüdeniz'in Akdeniz'le Akdeniz arasında kalan kesim. Öbürü Arap plakası. Üçüncüsü kuzeyde bizim Amanos plakası Adana Havzası'yla e, Amik Ovası arasındaki bölge. Dördüncüsü de Toros bloğu yukarıdan gelerek giden. Evet.
Peki sonraki geliyor efendim.
Yani bu depremde görüldüğü gibi bakın birinci kırılmada Gaziantep'in kenarında başlayan Ölüdeniz fayı bir kırıldı. İkinci kırılma şu Pazarcık'tan başlayıp Pötürge'ye kadar giden bu fay boyunca Adana, şey Arap plakası batıya, doğuya doğru gitti. Üçüncüsü ise Amanos Dağları'nın kenarındaki çökme oldu. Dördüncü ileride şey vereceğiz, e, gelecek. Ondan sonra buradaki kırılma ise Elbistan'daki kırılma batıya doğru giderek ikinci deprem olduğu yer.
İkinci depremin olduğu yer.
Ve burada e, devam edelim.
Gelsin bakalım sonraki.
Evet.
Şener Hoca açıklayacak bir sonraki beklediği yeri.
Hayır, oraya geliriz ama önce şu olanları anlatamadık bir türlü. Bakın burada kırmızılarla gösterdiğim nasıl büyüklüğü anlamak için Arap plakası şu kırmızı şeyde on metreye kadar doğuya ve kuzey doğuya doğru plaka ilerledi. Buna karşılık kuzeydeki Elbistan plakası bütünle çöktü. beş altı metreden fazla çöktü. Yani birinci depremde bu bölge hareket etti. İkinci depremde Elbistan çökerek hareket etti ve bunun güneyindeki bölge batıya doğru bir hareket yaptı. Ve şurası Çardak fayı burada bitiyor. Şurası Göksu fayı ve burası bahsettiğimiz Ceyhan Adana fayına giden hattımız. İşte bu depremde olan hikayenin mekanizması, ana bombalar patladı. Bu biri çok beğendi bu lafı. E, şimdi ise misket bombaları patlıyor Adana'da.
He.
Burada bu, atom bombaları patladı. Şimdi ise küçük misket bombaları patladı. Onların ucundaki.
Adana'daki müstakil miydi, artçı mıydı?
Adana'daki bu fayın devamındaki müstakildi.
Müstakil.
Nedendi? doksan dokuz, e, iki bin yirmi üçteki e, Elbistan'da fay kırıldıktan sonra onun o fay kırılan bölge üzerinde olan depremler artçı oluyor. Bazı yerde sekiz metre kırılıyor, bazı yerde iki metre. O iki metrelik yerlerde stres olduğu için depremler oluyor. Ona artçı diyoruz. Ama hiç kırılmamış faya stres yüklüyor. O yükleyen kesim yeniden kırıldığı zaman o müstakil diyoruz. Yani fayı sıkıştırıyoruz. Buna sıkıştırma gücü. Arap plakası kuzeye doğru giderek sıkıştırıyor. on beş kilometre derine doğru. Ondan sonra buna sıkıştırma gücü ama diğer taraftan makaslama gücü. Fay düzlemine paralel giden bir güç var. Arap plakası doğuya doğru gidiyor. on beş kilometre derindeki plastik yer üzerine kayıyor Arap plakası. Burada hareket edemediği için bekliyor bekliyor. Sonra birdenbire bu hareketsiz bölgeyi kırarak depremi e, tamamlıyor. O zaman da mesela bu depremde Antakya'ya stres yükledi. Öbürü ise geldi Kozan'a ve Adana'ya stres yükledi.
Adana'ya stres yükledi. Anladım.
Yani kırıldıktan sonra önüne doğru atıyor ve bu geliyor.
Anladım.
Mesela burada da Yeşilyurt'ta stres yüklemişti. Şimdi bu mekanizmayı kavradığımız zaman ama başka bir şey daha kavruyoruz. Bakın buradan yedi nokta yedilik deprem Aşağı yukarı üç yüz elli kilometre bir fay. Bize yedi nokta yedilik deprem diyorlar Marmara'ya. Kaç kilometre Marmara uzunluğu? yüz on kilometre diyor, yüz elli kilometre diyor, yüz otuz kilometre. Ya sayı bilmiyorlar denilen hikaye.
Ya da insanları korkutmaya çalışıyorlar.
Burada on beş kilometre, kendileri de şey yapıyor. on beş kilometre derinlik çarpı üç yüz elli kilometre ve böyle olduğu zaman onluk bir deprem, şey sekizlik bir deprem on bin kilometre yüzey yırtılıyor. yedilik depremde bin kilometrelik yüzey yırtılıyor. altı buçuk depremde beş yüz kilometrelik yüzey yırtılıyor. üç yüz elli kilometre, otuz beş kilometre uzunluk var. yedi kilometre, on kilometre derinlikse üç yüz elli kilometre olur kare. Alt, altı buçuğun çok altında temin sorduğun deprem nerede? Kumburgaz Çukuru'ndaki.
Ha, evet.
Onu yetmiş elli kilometre yapsak gene altı buçukluk yapıyor. Evet, devam edelim.
O zaman biraz İstanbul'u rahat nefes alabilir.
Evet, burada yani şu mekanizmada birinci deprem burada bu tarafa doğru giderek kırıldı stres. İkinci depremde bu buradan gelerek ve üçüncü depremde de bizim bu ucunda ve bu uçta depremler oldu. Bunların etkileriyle, stres yüklemeleriyle.
altı nokta dört oldu orada.
Evet, geçelim.
Peki sonraki gelsin. Hocam görsellerle bayağı gelmişsiniz yani.
Evet. Hayır, bu sabah yaptık onu. Şimdi geldik şeye, Adana'yı bitirdik.
Ama şey söylemediniz.
Ne?
E, Adana'da bekliyor musunuz şimdi?
Adana'da söylüyorum ya işte Ceyhan fayı üzerinde beklenebilir. Ama bu yüz yılda altı nokta iki, altı nokta altı, altılık depremler olmuş. altı nokta sekiz, üçlük de biliyorduk. Orada bir tane deprem olabilir. Ama söylendiği gibi Adana büyük bir deprem değil.
Değil.
Evet.
Büyüklük yine o civarlarda. Zaman.
Zaman orada muğlaklık var. Şimdi ben bir fay kırıldığı zaman e, onun ne zaman kırıldığını, kaç santim attığını, o fay üzerinde ne kadar stres biriktiğini verirsek ampirik olarak tekrarlanma zamanı biliriz. Ama burada aslında fay örtülü, sedimentler tarafından örtülü. Adana'nın altında. Adana bir delta, yukarıdan gelen Ceyhan Irmağı bütün deltayı dolduruyor. Doğu kesim, batı, batı kesiminde Seyhan dolduruyor. Ama faylar altından gidiyor. O genç sedimentler fayı örttüğü için fayı görmek mümkün olmayabiliyor. Ceyhan'da sert bir katmanlar olduğu için oradan tanıyoruz.
Ama Adana'da altı büyüklüğünde civarlarında beklenebilir.
Altı, alt, en fazla altı buçukluk olabilir. Onun sebebi de şu, e, Göksun ile Kozan arasındaki kırılmamış fayda bir deprem olur. O Adana'nın kuzeyinde. Oradaki fayın uzunluğunda böyle altı buçukluk deprem yapabilir. Adana'da daha düşük, altı ile altı buçuk arası. Ceyhan'da, Adana değil mi?
Ceyhan'da.
Ceyhan'da.
Tamam.